Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Group Manager'da nasıl gruplar yapacağınızı ve bunlara nasıl yetki vereceğinizi anlatacağım. İlk başta işte bu kitap başlangıç konumuzdaki anlatıma bakarsanız zaten aslında anlayabilirsiniz nasıl yapılacağını ama ben yine de elimle göstereyim. Orada yazan linke tıkladığınız zaman burada gelen bir login ekranı oluyor bazen. Bazen hiç gelmiyor. Buradan login as guest user diyoruz. Evet, burada en son gördüğünüz gibi kare 2.0.97 çıkmış. Bunu sakız yazısına tıklayarak Artifacts'tan indir, Group Bridge ve Group Manager ikisini birden indirirseniz Essentials ile Group Manager'ı birbirine bağlayabilirsiniz. İkisini de indirdik. Şimdi herhangi bir server klasörü oluşturalım. Klasörümüze download.bukkit.org'dan en son çıkan bir versiyonu indirelim. Gördüğünüz gibi 1.147 1.1 çıkmış en son. 12 MB. Bayağı büyüyor. Evet, indiriyor. Evet, biraz yavaş internetim galiba. Batın içine ne yazdığımızı ezbere bilmediğim için bir yerden direkt aldım. Size göstereyim arkadaşlar içinde ne yazdığını. İçinde bu şekilde yazıyoruz. En başta çıkan içine bunları yazıyoruz. İşte bu 1G'ler server'ın çalışacağı RAM boyutunu gösterir. Yanına slash slash no line yazarsanız sınırsız RAM'de çalışırlar. Başlangıçta yerini gösteren ve komut işlemlerini, yani CMD komutlarını gösteren, yani default, yani şöyle yüklendiyse göstereyim size.
Şu gördüğünüz en baştaki çıkan komutu ve buna benzer komutları gösteren şeyleri istemiyorsanız, mesela pause tarzı, bunları istemiyorsanız başa echo off yazarsanız bunlar kalkacaktır. Başlat nokta batımızı Bukkit olarak değiştirelim. Başlat nokta batımızı değil, pardon, jar'ımızı. Ondan sonra çalıştıralım. Gördüğünüz gibi start tarzı bir şey çıkmadı. Direkt çalışmaya başladı. Çalıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi bunlar oluşacaktır. Şöyle büyüteyim. Şu anda map oluşturuyor. Evet, sunucumuz şu anda kurulumu tamamladı. Bu şekilde oyuna girebilirsiniz ancak en ufak bir ayar değiştirmemiştir ve default'ta girersiniz oyuna. Stop komutunu verelim ve sunucuyu kapatın. Asla çarpıdan kapatmamaya çalışın. Stop komutunu verdiğiniz zaman her şeyi kaydeder ve bir dahaki açışınızda bir problem yaşamazsınız. Çarpıdan kapattığınız zaman bazen arkada çalışmaya devam edebiliyor. Plugins klasörüne girelim ve yüklediğimiz Essentials Group Manager ve Group Bridge içine atalım. Bunların güzel çalışmasını sağlamak için Essential Bukkit Plugins'ten, yani direkt Bukkit.org'dan nasıl buraya gireceğinizi göstereyim bilmiyorsanız. Bukkit.org yazdığınız zaman böyle bir site girecektir. Buradan Get Plugins'e tıklayın. Get Plugins'ten buraya Essentials yazın. Gördüğünüz gibi Essentials'ın sayfası gelecek. Yukarıdan Files'a tıklayarak en son çıkan sürümleri görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2.10.1 çıkmış en son. Bunu indirelim. Ekstrayı fazla indirmeyin. Hani çok kullanılan şeyler değildir ekstranın içindekiler. Buradan Spawn Protect Chat ve Essentials alalım. Anti-build, hani plugin permlerini tam olarak bilmiyorsanız almayın. Fazla kullanacağınız bir şey değil. Essentials'ın hepsini attıktan sonra başlat diyelim. Gördüğünüz gibi Essentials'ı yükledi.
Evet, sunucu çalışıyor. Şu anda plugins'te gördüğünüz gibi 3 tane klasör oluştu. Mouse'um biraz kasıyor. Burada gördüğünüz Essentials klasörü Group Manager dışındaki tüm Essentials'ın içinde barındığı bir klasördür. Mesela Rules yazdığınızda çıkmasını istediğiniz şeyleri görmek için, yani Rules yazdığınızda mesela şu an şunları oluşturmuş. Tekrar Rules yazarsak gelecektir. Gördüğünüz gibi Rules yazdığınızda kurallar çıkıyor. İngilizce şu anda. Rules.txt'den bunu değiştirebilirsiniz. Bu txt ilk başta çıkmaz. Oyundan rules komutu verdiğinizde oluşturur burada. Kendiniz de oluşturabilirsiniz. Bu şekilde. Mesela buraya AS, AS, AS yazalım. Kaydedelim. Kaydettikten sonra essentials reload atın. Gördüğünüz gibi reloadlandı. Rules yazdığınızda gördüğünüz gibi yazdım çıkıyor. Aynı şekilde MOTD komutu. Yani başlangıçta gelecek yazıları da buradan ayarlayabilirsiniz. Welcome yazıyor gördüğünüz gibi. MOTD yazdığınızda çıkacaktır. Konsolda olduğumuz için ismi görmüyor. Şimdi gelelim asıl konumuz Group Manager'a. Group Manager'da klasörüne girdiğiniz zaman Backup Worlds, Config ve Global Groups diye 4 tane dosya göreceksiniz. Backup kendi otomatikman aldığı yedeklerdir. Bir sıkıntınız olduğu zaman burada oluşturma tarihiyle birlikte yazar. Onun içinden alabilirsiniz. Global Groups da önemli bir dosyadır. Bunu göstereyim size. Buradan ya da önce config'i anlatalım. Config'de basitçe şeyler, yani ana ayarları yapmanızı sağlar. Mesela ne kadar sürede kaydedeceğini, yani kendini save'leyeceğini yazıyor. O tarz şeyler. Permleri ayarlamak için groups klasörünü kullanıyoruz buradan. Oyunda gördüğünüz normal ilk başta her başlayan kişinin barındığı gruptur default. Yani ismin ne olduğu önemli değil, yalnız burada default true yazıyorsa her başlayan oyuncu otomatikman bu gruba atılır. Mesela bunun ismini oyuncu olarak değiştirelim. Burada permissions görüyorsunuz. Tüm gördüğünüz permission'ları bu şekilde yazacaksınız. Yalnız şu tire çalışmaması için yapılmış. Bukkit command kill çünkü normal oyunculara verilmez. Mesela essentials nokta set home nokta multiple nokta 3 diyelim. 3 tane set home hakkı verdik bu şekilde.
Bunun gibi komutları bastıktan sonra aynı boşluğu yazıp, yani gördüğünüz gibi tablo benzeri bir şekil var. Buradaki bu tireye dikkat edin. Bu şekilde istediğiniz komutu yazabilirsiniz. Nokta home tarzı. Böyle böyle aşağı inerek kendi permission'larınızı ekleyebilirsiniz. Yani yetkileri verebilirsiniz. Mesela essentials.kits veriyoruz kit kullanmaları için. Essentials.kit.tools, pardon, kits tools. İşte bu şekilde permileri verebilirsiniz. Bu altta gördüğünüz in tam olarak ben de <laughs> okuyamıyorum. Buradakiler permission gruplarıdır. İlk başta açtığımız bu global groups da gördüğünüz gruplardır. Bunun sebebi burada permission'ları tek tek yazdığınızda şu an küçük görünüyor olabilir ama ileride çok fazla permission birikecek. Böyle 4-5 grup gibi sadece permission'lar olacak. Bunları rahat rahat ayırt edebilmeniz için bu grupları düzenleyebilirsiniz. Yalnız bu gruplar biraz hassastır. Mesela aralarındaki bu boşluğu bozduğunuz zaman direktman çökme belirtisi verecektir. Gördüğünüz gibi burada da permission'lar var. Yetkiler. Bu boşluklara da dikkat edin. Boşluğu bozarsanız hata alırsınız. Bu şekilde mesela bir şeyin, plugin'in permission'ı nasıl görürüz? Normal bir plugin aratacağız. Aynı plugin arama şeyine girelim. Buradan mesela Survival Games. Bu oyununuzun içine ufak Hunger Games oyunu eklemenizi sağlar. Plugin tanıtımına girdik şu anda. Konuya bakarsanız burada permissions görüyorsunuz. Bu permissions'a girin. Bu oyundaki komutları gördüğünüz gibi vermiş. Bu komutların permission'ları <laughs> nerede? Heh. Mesela arenaya girmeleri için, oyuncuların arenaya girmesi için bu komutu, bu permission'ı yazmanız gerekiyor. Ancak bu toplu permission vermiş. Şu permission'ı yazdığınızda bunların hepsini karşılıyor anlamına gelir bu. Mesela bu permission'ı ekleyelim normal oyunculara. Şu anda bunu yaptığınız anda eklenmiştir. Boşlukları doğru bir şekilde yaparsanız eklenmiş olur. Bunu kaydedip kaydettikten sonra konsol veya oyundan man load komutu verirseniz tüm Group Manager dosyalarını yeniler. Yani yazılı dosyayı oyuna aktarır. Eğer oyun içinden komutlarla çalışıyorsanız man load yerine man save yapın. Man save yaptığınız zaman oyundan yapılan komutları yazılı belgelere aktarır. Ben genellikle belge yazmayı tercih ediyorum. Burada yaptığım hataları daha rahat görüyorum. Çünkü oyundan yaptığımız zaman eklediğiniz permission'ı doğru mu yazdınız, yanlış mı yazdınız göremezsiniz.
Evet, bu şekilde. Oyuncuların isimlerinin başında yazacaklar mesela. Buraya E yazmış. Bu VE komutu, yani V şeyi kodu sarı koddur. Mesela bu kodları internetten bakabilirsiniz. Örneğin bende olan bir sayfayı göstereyim size. Bu şekilde buradan renk komutlarını görüyorsunuz. Bunların yazarak oyuncuların isimlerini renklendirmesini sağlayabilirsiniz. Bunun yanına mesela oyuncu yazarsanız oyunda başlayan herkesin başında sarı bir şekilde kutu içinde oyuncu yazar. Build false. Burası önemli bir yer. Burada false yazarsa oyuncular oyunda hiçbir şey kıramaz. Kıramaz ve yapamaz. Advanced mode gibi. Bunu true yapın. Suffix ise oyuncunun ismi mesela Ali ise Ali'den sonra yazacak şeydir. Mesela Ali Avatar gibi. Bu şekilde. Buraya genelde bir şey kullanılmaz fazla. Builder'da gördüğünüz gibi default false. Buna dikkat edin. Default'u true yaparsanız manual attıktan sonra her giren oyuncu buraya atanır. Mesela buraya true yaparsanız herkes builder olur. Onun gibi buraya bunlara dikkatli bir şekilde yazarsanız insanlardan istemek yerine kendi permissions'ınızı oluşturabilirsiniz. Evet, videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.